İran'ın başkenti Tahran'da öldürülen İsmail Haniye'nin ardından gözler Hamas'ın siyasi liderliğine çevrilmişti. Sevgili izleyenler, Hamas kendine yeni bir lider seçti. İsmi Yahya Sinvar. Peki kimdir bu Yahya Sinvar? Haberimizle Sinvar'ı tanıyalım.
لو زادوا لزدنا.
Hamas'ın yeni lideri Yahya Sinvar oldu. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye otuz bir Temmuz'da Tahran'da uğradığı suikast sonucu hayatını kaybetmişti. Hamas'tan üç Ağustos'ta yapılan açıklamada suikaste uğrayan Siyasi Büro Başkanı Haniye'nin yerine geçecek yeni ismi belirlemek için istişarelere başlandığı duyurulmuştu. Hamas yeni bir açıklama daha yaptı. Telegram hesabından yapılan yazılı açıklamada Hamas, şehit lider İsmail Haniye'nin yerine hareketin büro başkanlığına komutan Yahya Sinvar'ı seçtiğini ilan ediyor ifadeleri kullanıldı.
لو زادوا لزدنا.
altmış bir yaşındaki Yahya Sinvar, Han Yunus doğumlu. Sinvar iç güvenlik konularını yöneten, şüpheli İsrail ajanlarını soruşturan ve İsrail istihbarat servisleri görevlilerini takip eden, Mecd olarak bilinen Hamas Güvenlik Servisi'nin kurucusu olarak tanınıyor. Yahya Sinvar son olarak Hamas'ın Gazze şeridinden sorumlu lideri olarak görev yapıyordu.
سياسات الفصل.